Dün gece olanlar yüzünden biraz üzgün olmanız normal tabii.
Biraz mı üzgün? Ben onca eş, dost, akraba, onların önünde ne kadar rezil oldum biliyor musunuz?
Ben o adamı sevmediğimi söylemiştim sana.
Sen sus kızım.
Biraz sakin olalım birbirimizi üzmeden kırmadan.
Çocuğumuz yok demiştiniz değil mi?
Yok.
O vakit kız çocuk ne demek bilemezsiniz.
Kız çocuğu, kız babası olmak ne demek? Kız babası olmak demek, iki aşk arasında ömrünün geri kalanında kalmak demek. Kız babası olmak demek, istediğiniz kadar Anadolu erkeği olun, pembe tonlara alışmak demek. Kızın büyüyüp yuvadan uçup gitmesin diye zamanı durdurmaya çalışmak demek. Bir gün uçup gideceği kanatlarına her gün yeni bir tüy eklemek demek. Kız babası olmak, Bayram Efendi, kızının mutlu olduğunu bildikten sonra değil eşe dosta, bütün dünya karşına çıksa hiç kimseyi takmamak demek. En üzgün olduğun anlarda bile o üzülmesin diye gözyaşlarını sonraya saklamak demek.